Bu saatte ne bu hareket ya? Hayırdır?
Haberleri var demek ki.
Olmaz mı? Devletimizin her yerde gözü kulağı var maşallah. Akşamı bekliyoruz. Kuytuda bir yer yapın. Böyle kabak gibi ortada durmak olmaz. Tamam mı? Hadi.
Geliyor lan. Geliyor işte. Bir bakmışsın burada.
Ne bağırıyorsun lan? Ne oluyor? Ne lan senin derdin? He? Ne oluyor?
Geliyor. Buldu bizi. Geliyor.
Kim lan? Kim geliyor?
Mesut. Mesut abi. Bir kere buldu. Bırakmaz daha. Geliyor.
Geliyor. Abini s**tim senin lan. Abini s**tim senin lan. He? Kaç saat gerimizde kaldılar gerizekalı? Sesin çıkmasın. Bak, keserim gırtlağını. Gir. Gir. Gir.